Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte çekilişime nasıl katılacağınızı söyleyeceğim. Arkadaşlar, öncelikle çekiliş Toilet Tower Defense'daki Titan Speakerman olacak. Düz Titan Speakerman. Eğer katılmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Bak, katılma şartlarınızı şimdi hemen açıklıyorum. Şuradan. Ben bekleyin. Evet arkadaşlar, katılmanız için ben şu an YouTube Stüdyo'dayım ama sizin YouTube Stüdyo'ya gereğiniz yok. Şurada yorumlar kısmı var. Ne diyor? Evet, şimdi seni arkadaşlık eklerim. Arkadaşlar, zaten tam bunu göstermem gerekiyordu. Buradan ben bütün yorumları seçelim de. Buradan adınız yazanları işte buraya Roblox adınızı yazarak katılabilirsiniz. Eğer işte Roblox adınızı yazıp katılacaksınız. Ben çarktan adınızı döndüreceğim. Sıkan çarktan silecek. En son kalan kazanacak. Arkadaşlar sadece şey. Aga sende şey Titan TV Man varsa yani seni eklemeye gerek yok Titan Speakerman'e. Aa, bir yere hediye atmış, sağ ol. Sağ olun, sağ olun. Bunları okumayı unutmuşsun burada. Kanalları da gösteriyorum arada. Yani kanallarınızı da gösteriyoruz. Su Nicat TYT 2015 var ya arkadaşlar. Bu adamın dibidir. Benim artık biz bununla kanka olduk burada. <laughs> Öyle oldu. Ta YouTube'da tanışıp. Neyse arkadaşlar. Bir de şöyle ne çekilişe katılmak isteyenler adını yazsın bir dahaki videolarda. Yani çekilişe adını katılmak istemiyorsanız yazmayın adınızı. Çekilişi yapacağız. Yarın çekiliş olacak. Yok ya. Ha, perşembe olacaktı. Pardon arkadaşlar. Perşembe çekilişimiz olacak. Perşembe günü çekiliş videosu yayınlanacak. Eğer Titan Speakerman'e ihtiyacınız varsa yorumlara adınızı yazın. Ben de oradan çekilişi hazırlayayım. <clears throat> Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hadi hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.